Anlatırken seni birden bozulur diksiyonum. Gittiğin o günden beri kabuslarım bitmiyordur. Ahlaksız bir kargaşa ortasında kayboluruz. Sonra biter tüm filmler, sen gidersin ay tutulur. Belki bir derde bir deva bulunur, ardından serinler damarlar. Ezilir yalanlar, utanmayacak aynalar ve kalanlar bir daha asla acı çekmeyecek, hatta gülümseyecek dudaklar.
Abi kaldır Fatih.
Gel gelelim bana hasret çöker birden bir de rezaletin tırmandığı yokuşlardan umutlar yuvarla. Vücudumda büyük izler taşıyorken gözlerimde erozyon var, betimleyen hiçbir cümlem güzel olmaz. Ölümden hüzün olmak, bir yudumla
Abi çok canaz canaz.
Canaz canaz.
sarhoş olmak kadar imkansızdır artık şimdi tekrar aşık olmak. Acına bağışıklık kazanmak, giderek azalmak, tükenmek, yok olmak, boğulmak ancak bu son olacak. Bana bilmediğim bir şey anlat. Yorgun düştüm en başından anlat. Yeter bu kaçıncı imtihan, bak yangının tam ortasında yakınmadan yanmaktan bıkmak.
Canı çok az abi. Öldüm ben şimdi.
Tüm şarkılar ahmak, gözlerini...